Diğer sözleşme bittiydi. Söylersem çünkü acil acil
Film çekimleri de güzel geçti. Ankara'daydık. Biraz soğuk havalar. Ankara'nın o İç Anadolu'nun verdiği ayaz biraz zorladı bizi. Ee, güzeldi. Oyuncu kadromuz çok iyiydi. Ekip çok iyiydi. sekiz Nisan'da vizyondayız.
Ee, aslında oyunculuk anlamında biraz kendimize kattığımızı düşünüyorum. Çünkü ilk filmde daha böyle çok hamdık. Ee, sektörü anlamış olduk. Artık ekip arkadaşlarımızla neler yapabileceğimizi görmeye çalıştık. İkinci filmde bunu biraz daha geliştirdik diyebilirim. Ee, bundan sonraki filmlerde çok daha iyisiyle karşılaşacaklarını söylüyorum. Beklenti ile sınırlandırmak istemiyorum. Çünkü ilk filmde çok sınırlandırmıştım. Ee, ama bu filmde hiç böyle bir şeyim yok. Sürpriz bir şey bekliyorum aslında.
Niye gelsinler? Keyifli bir film çektik. Zaten çekim aşamasında da bizim YouTube videolarımız olsun, Instagram'da storylerimiz vesaire olsun, onlar da ufak tefek şahit oldular. Ee, ve hep güzel olumlu dönüşler aldık. Birinci filmden sonra bu filmde de güzel dönüşler aldık. Geldikleri zaman hem vakitlerini hem de nakitlerini iyi bir şekilde değerlendireceklerine inanıyoruz. O yüzden gelip gönül rahatlığıyla, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gelip izleyebilirler. Birinci filmdeki tepkilere baktık tabii ki de, onu da göz önünde bulunduruyoruz. Eleştirilere bakıyoruz. İşte YouTuber'lar film çekmesin gibi bir tayfa vardı. Ama bizim birinci filmde ama o tepkiler pek hani karşılaşmadık. Yani ufak tefek oldu tabii ama onlar da artık oluyor yani, onların önüne geçemiyoruz. Talep oldu. İşte ikinci çekin, sabırsızlıkla bekliyoruz gibi yorumlarımız da oldu. Tabii bizim hazır olduğu için üçüncü senaryomuz da hazır mesela. E, müsait olduğumuz vakitte kendimizi e, en iyi hissettiğimiz anda zaten çekimlerimizi yapıyoruz. İkinci filmimiz de o şekilde gelişti. Film çekimlerinde içimize siniyorsa, e, içimize sindiği zaman YouTube'da da mesela çeker, çekerken içimize siniyorsa bizim için tamamdır yani. Film de mesela öyle oldu. Birincisi öyle oldu, ikincisi de öyle oldu. İçimize siniyorsa biz her yerde varız yani.
Hepsi birbirinden farklı bir keyif aslında. YouTube tarafında biz e, her hafta içerik üreten bir ekibiz. Beyaz Perde'de de iki senede, bir senede bir bir şey çıkartmaya çalışıyoruz. Oradaki emek çok başka, e, sinema filmindeki. Ama YouTube videolarımızda tabii çok daha fazla eğlendiğimiz oluyor.
Bence e, olayın en güzel kısmı o emeği verdikten sonra, o yorgunluktan sonra e, ortaya çıkan malzemeyi izlemek.
Evet.
En keyif veren tarafı o bence ve hani o güzel olduğunda e, çok mutlu oluyorsun. Biz de şükürler olsun genellikle hep E, yaptığımız şeyler iyi oluyor. Güzel oluyor ki yani gönlümüz rahat o konuda yani.
Biz de mutlu hissettik.
Evet.
Kesinlikle. Bence aramızda her şeyi biliyor olmamız ya. A'dan Z'ye hepimiz gerçekten birbirimize dair her şeyi biliyoruz. Ve birbirimizin en uç noktalarıyla en hassas noktalarını bildiğimiz için <laughs> ona göre yaşıyoruz yani.
Birbirimizle el uçluklarla dalga geçebiliyoruz.
Biz bir de işimizle arkadaşlığımızı gerçekten çok keskin bir şekilde ayırmış bir ekibiz biz.
Geçebiliyoruz yani, evet.
Hani orada profesyonel davranıyoruz. Arkadaşlığımız zaten e, işimizden önce arkadaş olduğumuz için işle birlikte arkadaş olmadık. Ekip enerji, üçlü enerji bizde iyi yansıyor yani.
Zordur zaten.
<laughs>
Çoklu ortaklıklar her yerde zordur. Bunu başarmaya devam edersek daha da başarı gelir diye.